Arkadaşımın, arkadaşımın kafasını yardı. O hastaneye gitti.
Bu kişilere teşhis edildi. Buraya saldıran kişi. Adama demirle saldırdı. Belli değil mi? Onları alın abi, gözaltına alın. Şikayetçiyiz onlardan.
Alacağız abi.
Onlardan şikayetçiyiz.
Gel abi al şimdi.
Çekme gerek yok zaten.
Ya her şey belli abi.
Ben, ben...
Aa memur aldı. Ya Oğuz hadi Oğuz. Sık sık memur.
Bilmiyorum, bakacağız. Bakacağız.
Şunlarla saldırdılar adama, şunlarla ya.
Ya bak şu hepsi bunların hepsi. Hepsi.
Şu var ya şu. Şu adam da var. Şu adam da var. Şu beyefendi. Şu kız saçlı beyefendi. O da var. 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 O da var o. O da var. Bu da var. Şu adam hariç.
Tamam. Sen git. Sen şu anda git.
Gel hadi hastaneye.
Sen şöyle gel abi. Sen git.
Gel abi. Gel elini kaydıralım.
Git şey, hastane raporunu al abiciğim. Hastane raporunu al.
Kaya geçsene hastaneye gitsene kardeşim.
Gelsin arkadaşlar.
Gel iki dakika gidelim.
Devlet hastanesinde
Git raporunu.
Anne. Kafası yarıldı gelsin.
Hadi oğlum bir.
Ne olacak?